Şimdi alimlerin dinimizdeki yeri, dolayısıyla siyasetteki yeri diye bir cümle kuruyoruz. Tabii olarak bizim yetiştiğimiz dünya, üzerimize pompalanan kültürden etkilendiğimiz bir dünyadır arkadaşlar. Biz siyasetten bahsettikçe pek çok ilim adamı, tasavvuf erbabı, hoca efendi, mütefekkir insan, yani bu zamanda aşırı konular bunlar. Ne gerek var bunlara ya, insanlar daha abdesti bilmiyor, teyemmüm almayı bilmiyorlar diye itiraz edeceklerdir. Hep bu itiraz zaten 200 senedir İslam'ı dünya siyasetinin dışına itti. Biz siyaset dinimizin neresinde ne kadar var sorusuna cevap bulmak zorundayız o zaman. Biz buna cevap verebiliriz. Nedir cevabımız? Bir, Allahu Teala Kur'an indirmiş. Bu Kur'an neyin kitabı? Hastalara okunan şifa kitabı mı? Doğal ilaçlar yapan aktar dükkanının kitabı mı? Sadece namazlarda zamm-ı sure okunan ayetleri olan bir kitap mı? Ziraatı nasıl yapacağımızı anlatan bir kitap mı? Hayır. Allah Kur'an'ı tibyanen likulli şeyin olarak indirdiğini söylüyor. Tibyanen likulli şey. Sana Kur'an'ı tibyanen likulli şey, her şeyin açıklaması olan bir kitap olarak indirdik diyor. Tibyanen likulli şey, her şeyin açıklaması olan kitap demek. Her şeyin açıklaması olan kitap. Siyaset, bugünkü mevcut dünya hayatında insan hayatını ne kadar ilgilendiriyor? <clears throat> Bu ne kadardan sonra her şey kelimesine döneceğiz bir daha. Kur'an her şeyin açıklaması olan bir kitap ya. Tibyanen likulli şey. Siyaset, hastalanıyorsun, hastane politikalarını siyaset belirliyor. Fırındaki ekmek politikalarını, fiyat politikalarını siyaset belirliyor. Ekmeğin gramajını, kepekli olup olmayacağını, poşete konup konmayacağını siyaset belirliyor.
Affedersiniz, tuvalete gidiyorsun bir otobüs durağında, tuvaletteki hijyenik standartlarını siyaset belirliyor. Belediyeye havale etmiş, belediye de orada belirliyor. Eve geliyorsun, karı kocalık ilişkileri, yatak düzeyini siyaset belirliyor. Kaşlarını çatarak eve girersen, kadına karakolu ara hemen gelsin bunu tutuklasınlar diyor. Evde karı kocalığa standardı bile siyaset belirliyor. Dükkan açacaksın, eczane açacaksan 40 metrekare olacak diyor. Fırın açacaksan tavanı 4 metrekare olacak, kendisi 120 metrekare olacak diyor. Eczaneye şekli de o belirliyor. Fırına şekli o belirliyor. Otobüs durağını geliyorsun, durak şu kadar olacak, üstünde yağmurluk olacak diyor. Siyaset belirliyor. Otobüste oturak sayısı bu kadar, ayakta sayısı bu kadar olacak diyor. Bilet parası bu kadar olacak diyor. Kur'an öğreneceğim diyorsun, öğretmen şu saatte gelecek, bu saatte gidecek diyor, siyaset belirliyor. İmamın cuma hutbesini siyaset belirliyor. Namazı bana kimin kıldıracağını siyaset belirliyor. İftarıma karışıyor. Haccımı kuraya ok atıyor. Onun belirlediği kurayı kazanamazsam hacca gidemiyorum. Kurban kesiyorum, nerede keseceğimi belirtiyor. Bir zamanlar deriyi nasıl soyup nasıl ona vereceğimi de belirliyordu. Bereket o bölüme karışmıyor. Baktı deriler kokuyor, başına bela alıyor onun için. Yoksa gene karışıyor. Siyaset hayatımın neresinde değil benim? İnsan olarak hayatımın neresinde değil siyaset? Neyimi serbest bırakıyor? Dağ başına çıktım. İstemiyorum la bu dünyadan hiçbir şey dedim. Dağ başına çıktım, tek başıma yaşamaya karar verdim. Bir kulübe yapacağım, orada geliyor. Ne yapıyorsun sen burada? Sit alanı burası diyor. Yahu bir üst, yağmur yağmasın kafama. Olmaz. 1,5 metreden fazla yaparsan yapı sayarım, ruhsat isterim diyor. Ben 1,5 metreden aşağı kafamı kaldıramıyorum. Olmaz, yapamazsın diyor. Çevreye zarar verirsin sen diyor. Koyunu otlatacağım burada. Burada olmaz diyor. Meraya götür diyor. Koyunuma da karışıyor. Dağda piknik yapacağım karışıyor. Burada ateş yakamazsın diyor. Karışması gerekmez anlamında demiyorum. Siyaset hayatın neresinde sorduğum zaman, nerede nefes alıyorsan orada diye bir şey çıkıyor karşıma. Nefes alıyorsan, bu nefesi de siyaset veriyor sana. Dolayısıyla net bir şey çıkıyor ortaya ki, siyaset insanın hayatından soyutlanmak değil, bir an bile ayrılmayan bir şey.
Müslüman hayat insanıdır. Siyaset onu 24 saat kovalayacak. Müslüman siyasetle ilgilenmeyecek. Bunu söylemek bile güldürür insana. Ben oksijen mi oksijen anlamam. Ne işimiz var oksijenle bizim? Ya Allah oksijenin eline düşürmesin. Allah'a sığınırım oksijenden ve şeytandan. Diyebilir misin? Oksijenden ve şeytandan Allah'a sığınabilir misin? Siyaset hayatın oksijeni gibi bir şey. Sen anlamıyorsun. Biri senin üzerinden siyaset yapacaksa, herkes siyasete bulaşsa olmaz şüphesiz. Herkes fırıncı olmadığı gibi. Herkes fırıncı olmuyor ama herkes fırına mahkum. Fırıncı da fırına mahkum. Pişirdiği ekmeklerden bir tane yemesi gerekiyor. Siyaset hayatın bir parçası. O zaman tibyanen likulli şey, her şeyi açıklamak, bir şeyi zemine oturtmak, bir yörüngeye koymak için gelmiş bulunan Kur'an siyasetin neresinde? Ziraatı serbest bırakıyor mu Kur'an? Başkasının tarlasına ekemezsiniz demiyor mu? Kur'an ticareti serbest bırakıyor mu? Faizi serbest bırakıyor mu? Çalmayı serbest bırakıyor mu? Alkolü serbest bırakıyor mu? Domuzu serbest bırakıyor mu? Peki aile ilişkilerinde sev sevdiğini götür evine diyor mu? Nikah şartı getirmiyor mu? Nikaha sınırlar getirmiyor mu? Çocuk yetiştirmeye sınır getirmiyor mu? Kural getirmiyor mu? Kur'an hayatın nesini serbest bırakıyor? Siyaset hayatın neresinde değil? İki soruyu birleştiriyoruz. Kur'an penceresinden bakıyoruz, hayatın neresini boş bırakıyor diye soru soruyoruz. Dedik ki belediye metro istasyonundaki tuvalete hijyenik şartı getiriyor. Tuvaletler böyle olacak diyor. Şu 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 olacak bu tuvalette diyor. Tuvalete şart getiriyor. Kur'an'a dönüyoruz. O öyle. İstediğin gibi helaya gitmek yok diyor. Kıbleye dönmeyeceksin, sağ ayakla girmeyeceksin, şöyle etmeyeceksin, taharet böyle yapacaksın. Heladan saraya kadar her yerde Kur'an hiçbir şeyi serbest bırakmıyor. Siyaset hiçbir şeyin dışında kalmıyor. Siyasetle Kur'an kadar kesişen bir şey yok ortada.
Sanki S harfi K harfiyle birleşmiş gibidir. O kadar iç içe olması gerekiyor. Tibyanen likulli şeyin olacaksa eğer. Ya diyeceğiz ki, la kadderallah, ne'udhu billah, Yahudiler gibi, Hristiyanlar gibi, bunlar hahamların konuları, canım siz havrada okuyun durun bunları diyeceğiz. Ya da hayatın kitabı olan bir Kur'an'ımız var diyeceğiz.